Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yanında ablam var. Ablamla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ablam daha yeni başladı. Şimdi onu izleyeceksiniz. Ben de hemen yanında olacağım.
E, merhaba arkadaşlar. E, kardeşimin kanalına hepiniz hoş geldiniz. E, bugün birlikte bir yayın yapacağız sizin için.
Brawl Stars.
E, hayatımda ilk defa Brawl Stars oynuyorum. Bakalım iddialıyım. Bakalım yenebilecek miyim?
Şimdi ilk olarak ona Brawl Pass'taki şeyleri aldır, aldıracağım. Şuradan kutularını açmaya başlayabilirsin. İnşallah karakter çıkar. Şuna tıkla.
Şu büyük kutuyu açalım.
Tıkla. Aferin. Büyük kutuyu bak biliyor. Çıktı. Karakter çıktı şu an. Tıkla bir daha. Evet çıktı. Bak geldi.
Nita.
Poco geldi. İlk karakter. Aa,
Hmm, bunu sevmedim.
Poco mu? Aslında can basıyor. Biraz iyi. Şimdi küçük kutunu aç. Evet. Bir şey çıkmadı. Küçük kutu da başında çıkıyor. Şimdi bir tane daha büyük kutu.
Büyük kutu. Bence bunda çıkabilir.
Çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Alt, a, a, otuzun altına, evet elmas aldın, güzel.
Bunu alıyorum.
otuzun altına düştü mü çıkıyor. Yok, çıkmadı.
yetmiş dört çıkmadı.
iki yüz jeton katlayıcı gene güzel. Küçük kutu.
Savaş kutusu diyor.
Hepsine savaş kutusu diyor. Biz öyle.
Bakayım. Ah, çıkmadı.
Çıkmadı. Bir tane mega kutu var. Bak ötede. Topladım senin için. Çıkabilir. Oo, tek bir karakterle mi gideceğiz? Mega kutu. altı yazarsa, şuraya iyi bak. altı yazarsa çıkacak. Tıkla. Bekle. Dokun dokun desin. Dokun dokun desin.
Tıklıyorum. <laughs>
Tamam. Şimdi tıkla. Hadi altı. Ya dört yazdı. Oha. altı yazınca çıkıyor, dört yazdı. Aslında sana be... Evet çıktı. Doğru. Senin o kadar karakterin yok. Ve El Primo çıktı.
Aa, bu güzelmiş.
Evet, güzel bir karakter. Şimdi onu istediğin kişiye basabilirsin. Tıkla üstüne.
Hmm, Shelly'e basabilir miyim?
Basabilirsin. Tıkla üstüne.
Tamam.
Tamam de. Tamam. Ben de şeriye basmıştım sabah. Tıkla aç. kırk dokuz çıkabilir ama çıkmadı. Hadi küçük kutudan bir tane daha karakter çıkmadı. Büyük kutudan. Oha, iki karakterle çıktı.
Evet. Bitti mi?
Neyse tamam. Evet bitti.
Tamam.
Şimdi iki karakterin var çıktı yeni olan. Ee, şey diyeceğim sana, çok altın harcama. Mesela bunları yükseltmek için altın harcıyorsun ama harcama.
Gerek yok. Hadi oyuna başlayalım.
Şimdi e, seni çağırıyorum.
Hı, tamam.
Güzel oyna inşallah.
Kabul ediyorum.
Kabul et. Evet. Zaten benim hesabımı biliyor takipçilerimiz ama seninkini biliyorlar mı bilmiyorum.
Hazırım dedim.
Şimdi güzel, ben bir gene şey mi girsem? Ne gireyim ben?
Ben hazırım. Ben yine Shelly ile giriyorum.
Bir dakika. Hemen geliyorum. Shelly mi gireceksin gene?
Evet.
Zaten şey...
Annem arıyor.
Um, Evet arkadaşlar ve aramadan sonra yeniden geri geldik. Şimdi hazır vereceğim ben. Tek şunu hemen çift hesaplaşmaya alalım. Hazır ver.
Tamam, hazırım. Yine takım mıyız yoksa?
Takımız takımız.
Tamam.
Ee, şimdi kutu kırmamız lazım. Biz hemen hiç kutu kırmadan başladık oyuna. Kutu kırmamız lazım. Evet, başka bir yer geldi.
Evet.
Şimdi bekle, şunların üstüne çıkma.
Ben buradayım.
Burası hiç kutusuz bir yer. Bekle, ortaya girme, sakın ortaya girme. Ortada ikimizi öldürürler hemen.
Neden öldürsünler ya? Gel benimle. Ay.
<laughs>
Yanlışlıkla attım.
Ortaya girmeyelim. Ortada bir tane Poco var.
Tamam, şu nereye gidelim? Şurada.
Şu tarafta, evet bak orada.
Evet geldi. Vur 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 vur.
O çok hızlı hızlı vuruyor. Sende de var ya, yeni çıkmıştı hani.
O zaman gel buraya, bak biri geliyor.
Bekle.
Hey!
Orada biri mi var? Bir dakika. Allah, ben öldüm.
Ben onu öldürebilirim.
Öldürebilecek misin?
Hayır, öldüremedim.
sekiz biti öldüremezsin.
Bilmiyorum ki kim olduğunu ama ayrılmasak daha iyi olurdu.
Evet, farkındayım. Bu adamı öldürürüm diye girdim, öldüremedim. <gasps> Senin sekiz bit bana da geldi. Ama ben onu öldürürüm. Hayır ya. Uçu, uçtu kaçtı.
Ah geldi. Oo, ne kadar kalabalık.
Ayı var, ayı var, ayı var. Evet, sen gene ultini at.
Ama çok kalabalık şu an.
Ya. Evet, takım takım. Herkes takım şu an. O yüzden biraz kalabalık. Aslında oyunda dokuz sekiz kişi var. Ama benim yanıma gelme. Ben senden kaçacağım.
Ama seni takip ediyorlar.
Hadi geldin.
Neredeyim? Ha?
Ateş et, ateş et, ateş et. Ultim var. Çok garip ya.
Ya. Neyse, bir dahaki el daha iyi olabiliriz.
Artı iki aldım, sen artı üç aldın. Evet. Kupa aldın.
Çıkış diyorum.
Evet, çıkışta işte.
Hazır veriyorum yine.
Hmm, bir dakika, ben bir karakter mi değiştirsem? Şey, sen senin beni biraz koruyacağına inanıyorum. Sen de istersen bir karakter değiştirebilirsin. Ya El Primo ya da Poco alabilirsin. Poco alırsan aslında mantıklı mı olur? Bilmiyorum. İstediğin karakteri alabilirsin.
Shelly kalsın.
Tamam. Hazır mı?
Hmm, seninki ne bu karakter?
Değil.
İlk defa görüyorum.
Ultisi kaçabilirim.
Bu sefer daha şey yapalım. Daha temkinli gidelim.
Yakın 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 oynuyorum ve ben çok güçlüyüm. Mesela şu El Primo'yu alalım, gel. Evet, adam var. Kaçalım kaçalım. Ben bekle kardeşim, gel.
Ah.
Adam geldim. Gördün mü? Senin yanına hemen geldim. Tamam. Üç adam aldık şu an.
Tamam.
Çekil çekil çekil, kaç oradan.
Neden?
Ben öldüm. Orada iki adam gelmişti.
Ha. Aslında iyi gidiyorduk.
Evet, iyi gittik. Bu sefer ikinci olduk.
Ama çok çabuk bitti bu savaş.
Evet, bu sefer herkes dalışmadı birbirine. Tamam, çıkışta.
Bir oyun daha atalım.
Evet, bence de. Hadi bakalım, hazırım.
Yeni Surge'ye gelecekmiş. O karakter geldiğinde inşallah sana veya bana çıkar.
Bence sana çıkarsan bu oyunda bayağı iyisin.
Ya bana pek şey çıkmıyor. Oo, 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 oo. Bir dakika. Burası kalabalık, burası kalabalık. Bekle, bekle. Gel. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Aa, ay.
Ama niye oradasın? Dur ben kaçıyorum.
Al onları, al onları. Alsaydın onu. O karakteri alabilirdin.
Ha, bilmiyordum ki.
Bekle, bekle, bekle. Sen orada bekle. Ee, biraz yukarı kaç. Tamam, ben geldim.
Geldin mi?
Geldim.
Poco var.
Poco'yu alabiliriz.
Evet, bence de. İkimiz alalım.
Onun yanına gittim. Aferin, ulti kullanmayı da öğrendim. Güzel.
Evet, geldi.
Geldiğini göremedim. Tamam, aldım.
Ben öldüm. Aldın mı?
Oo, aldım aldım.
Tamam, bir tane daha geliyor.
sekiz bit biraz sıkıntı.
Kaç.
Ay gelme gelme gelme.
Biri daha var. Aa.
Kaçtım ben. Tamam, kaçtım ben. Bir dakika, kaçacağım kaçacağım kaçacağım.
Evet. Ama ben neredeyim?
Selamun aleyküm. Sen hayırdır ya?
Ha.
Sen hayırdır ya? Hayır, sen neden bana?
Hı.
Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
Tamam tamam, onu da alacağız.
Ben kaçtım biraz.
Tamam. Ben vurmaya çalışıyorum.
Ee, aldım.
Ah, olmadı.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sen kendini koru. Az kaldı, kaç.
Bekle, o pro ikinci hesabı alacağım.
Onlar bak sen sende değiller şu an. Sen bekle.
Evet, farkındayım.
üç, iki, bir.
Şu adamları almam lazım. O adamları alabilirsin.
Geldim. Geldim. Tek başına girmeseydin keşke.
Evet, haklısın haklısın. Ona ultini atabilirsin. Hayır, oraya gitmeseydin. Tamam, neyse neyse neyse. Hadi hadi hayır. O bombanın içine girmeseydin. Bak öyle kırmızı yuvarlak şeyler bomba. Tamam mı? Eksi bir aldık.
Hmm. Neyse.
Tamam, sıkıntı yok. Ben istersen bir karakter değişimi yapalım.
Tamam. Bence de. Şimdi savaşçımı değiştireceğim. Bu sefer Poco ile oynayacağım.
Tamam. Hızlı hızlı sıkabilirsin. Tamam mı?
Tamam, ben Poco'yu seçtim.
Şimdi sen bana cam basabilirsin. O yüzden ben bir uzak karakter almam lazım. Uzak karakter olarak da ben Brock'u seçeceğim.
Bakayım.
Ya da sekiz bit seçeyim. Evet bak, bizi öldüreni seçeceğim.
Aa, evet, çok iyi oldu. Bence iyi bir takım olduk.
Evet, e, sen bana cam basman lazım sadece.
Nasıl cam basılıyor?
E, ultini bana doğru fırlattığında bana cam basmış oluyorsun.
Tamam.
Yani sen destek karakterisin. Beni arkamda oyna, tamam mı?
Tamam.
Hazırsın. Koş. Benim arkamda oynaman lazım. Ben ikimizi de güçlendireceğim.
Tamam.
Benim ultim güçlendiriyor ikimizi de.
Evet, başlayalım. Arkandayım.
Ben çok yavaşım ona göre. Yani onu söylemeyi unuttum.
Ah,
Ay. Bekle, o Piper'a gitmeyelim. O Piper'a gitmeyelim.
Arkamızda biri var. İki kişi var.
M, N, O, B.
Gel.
B onları alamayacağız. Onları alamayacağız.
Ben öldüm mü?
Evet, ben aldım.
Ama ne çabuk öldü. Kaç. Canın çok az.
O adam bana gelirse o adamı alırım. Ben kendime bir güçlendirici ışın bastım.
Tamam, ben de geliyorum.
Bunun içinde durduğumuz sürece güçleneceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Yani şu an bize pek yaklaşamazlar. Yanımızda hemen bir çalı var. İstersen gel çalıya.
Tamam.
Biraz...
Ya kırmızı kaç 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 kaç.
Belki kaç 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 kaç. Aa, ben çok yavaşım ama. Kaçamıyorum.
Kaçtın ama. Tamam. Kim var?
Canı götürdü. Şimdi ortada biri olabilir. O yüzden sakin oynamamız lazım.
Ha. Tamam.
Ortada bir kişi yok. Tamam.
Hiç kimse yok. Buradan gidebiliriz.
Oo, bir adam var.
Deminki.
Deminki ve başka bir adam. Penny.
Hmm, gördüm.
O interneti kötü çekti.
Geleyim mi?
Bekle bir dakika. Ben uzak vuruyorum ya. Ay. Penny çok sıkıntı. Hayır. Yan yana durmamız lazım Penny'e karşı.
Tamam.
Hmm, Sandy var. Oo, kaç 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 kaç. Kaçalım.
Tamam.
En iyisi bizim güç alanımızda durabiliriz. Hayır, ne yapıyorsun Piper? Oh, Piper öldü mü?
Ultimi atayım mı sana?
Bekle, evet. Tamam, ben bir kişi daha aldım. Şu Piper'ı da almamız lazım.
Ben hiç göremiyorum birini alıp almadığımı.
Yukarıda yazıyor. Dikkat edersen.
Ben öldüm.
Kendine ulti bassaydın keşke. Bir kişi aldım. Hayır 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 hayır.
Sıkıştın.
Hayır, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Nereden gelecek? Göremedim ki adamı. Adam görünmez bulutun içine girdi. Bence iyi bir eldi bu.
Birini öldürdüğüm nerede yazıyor?
Şu yukarıda geliyor.
Tamam, bir ona dikkat edeceğim.
Yukarıda senin yani şu Poco'nun resmi, bir de e, senin adın yazıyor.
Hı, tamam.
Tamam mı?
Hazırım.
Bir el daha girelim.
Evet, bir el daha girelim.
Bekle ben e, şey ben çok yavaşım. Ben o yüzden Brock alacağım.
Hmm. Ben de Bull'la oynayayım mı?
Olur. Sen yakın ben uzak, güzel olur. Bu arada sana bir kostüm aldım.
Tamam. Oo, çok iyiymiş. Bakın arkadaşlar kostümüme.
O herkese bedava veriliyor bu alanı da. Bende de var.
Çok güzel ama. Çok beğendim.
Hatta bir tane daha veriliyordu. Benim eski hesabımda o kostüm de vardı.
Hmm, Muhteşem ikili gibi olduk böyle.
Evet.
Hazırım.
Bende de o kostüm var. Her bu alana veriliyor kostümü. Eskiden Rico, Ricochet de veriliyordu.
Evet, başlayalım.
Şimdi bak burada bir sekiz bit ve Poco var. Benim ikilimizi çalmışlar. Öldün sen.
Nasıl öldüm ya?
Onlar çok güçlü. Aslında ama
E, biz niye hemen saldırdık o zaman?
ya alabiliriz diye düşünmüştüm ama alamadık. Yani demek ki kötü düşünmüşüm.
Sen dikkat et.
O Poco kötü oynuyor.
O, o, o adamı da aldım ama ben de öldüm.
Aha, çok kötüydük bu elde.
Tamam tekrar da.
Tamam.
Daha iyi oynamamız lazım.
Son el olsun bu, tamam mı?
Tamam tamam. Ne kadar olmuş video? Yeterli. Gel. Şurada bir Dynamike'ımız var. Bir aa gene sekiz bit.
Oo, bu ne be?
Çok vuruyor.
Evet.
O çok vuruyor ama çok yavaş. Yani onun kötü yanı da bu.
Ama bu bayağı iyi bir karakter bence.
Yakınına gir. Yakınına girseydin onun.
Gireyim mi?
Yakınına girebilirdin onu ama. Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle.
Aa,
Ama son bir el olsun o. Çok hızlı öldük.
tamam.
Bu ikili olmadı.
O zaman yeni bir ikili seçelim.
Kupa kaybedecek olsam da ben şey alacağım. Frank alacağım. Tanklayacağım. Sen de Nita veya Colt alabilirsin.
Ben de Nita'yı alayım mı?
Nita veya Colt.
Nita'yı alacağım.
Tamam. Nita'nın ayısı var. Ayısını çıkarttığımızda ben tanklayacağım.
Hı,
Önde duracağım. Çünkü benim canım çok fazla.
tamam.
Sen senin arkan, benim arkamda ayım olacak. Sen de en arkadan geleceksin.
Tamam.
Sen biraz uzak vuruyorsun. O yüzden adamları uzak uzak alırsın.
Tamam.
Anladın mı?
Hadi bakalım. Ayıyı nasıl çıkaracağım?
Ultinle
Hmm.
birlikte,
Ayı hep bizimle gelecek mi peki?
yani ultini bastığın sürece, öldürmedikleri sürece gelecek. Şurada bir Barley kardeşimiz var. Hemen ben bak bunu aldım.
Tamam.
Yukarıda çıktı, gördün mü? Yusuf abi Y T yazdı.
Ha evet.
Bekle şurada. Şurada bir kanka var. Evet geldi. Hadi be. Attım. Evet öldürdüm.
Biri var. Geliyor El Primo.
El Primo mu? Orada mı?
Evet.
Aldım.
Tamamdır.
Bak ben tanklıyorum. Sen de öldürüyorsun.
Bekle bakalım.
Şurada bir yük var. Yükü almamız lazım. Burada evet bir takım kaldı.
Bir takım mı kaldı?
Daha demin o El Primo ayın geldi.
Şimdi o- evet ayım da geldi. Ayım ikinci olsun.
Bak şimdi ayın gö- görünecek. Ayı bizi nerede olduklarını gösterecek. Gel bu taraftan.
Ha.
O stratejik yanı da var.
Çok mantıklı.
Ben hemen ulti attım.
El Primo'yu. Aa hadi.
Aldım.
Hadi.
Hayır öldün sen.
Ah be. Evet sendeyiz.
Ben aldım.
Yes. Çok güzel bir kapanış oldu.
Evet. Aynen.
<laughs> Birinci olduk evet.
Birinci olduk. dokuz kupa geldi. Hiç kupa kaybetmedik. Bence belki bir tane daha çekersek bence bu ikiliyle oynamamız lazım.
Ben de bayağı beğendim bu ikiliyi.
Evet güzel oynuyorlarmış.
Ayının da şeyi çok güzelmiş bence.
Ayı bize yerini gösteriyor değil mi?
Evet.
Efsane. Evet arkadaşlar inşallah bu videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.